Ben Asel Körfez Anadolu İlkokulu 4 sınıf öğrencisiyim. Nereden Nereye adlı şiirimi okumak istiyorum. Nereden nereye? Sümeyye Boyacı ile öğrendim azimli ve başarılı olmayı, bütün hayallerimin peşinden koşmayı. Aziz Sancar ile öğrendim bilimi, Nobel Kimya Ödülünü ve daha çok şeyi. Notaların içinde öğrendim ben Mozart'ı, bestelerini dinledim, öğrendim Türk Marşı'nı. Aşık Veysel dedem türküleri öğretti bana. İki gözü görmüyor ama bağlamayı konuşturdu o. Mimar Sinan ustam öğretti bana mimarlığı. Selimiye Camii, Drina Köprüsü'nü, Beyaz Kule'yi, Süleymaniye Camisi'ni. İşte bizim projemiz nereden nereye? Öğrenirim ben her şeyi bu projeyle.
Ağzına sağlık kızım. Bütün çalışmalarımızı çok güzel özetlemişsin. Seni yüreğinin ta ortasından öpüyorum, kutluyorum. Evet, Gülcan Hanım. Gülcan Hanım, herhalde sesiniz kapalı.
Sesin gelmiyor hocam.
Sesi açık ama sesi gelmiyor Gülcan Hocam'ın.
Maalesef Evet, sizi duyamıyoruz. Gülcan Hanım, öğrencinizi yönlendirseniz o Gülcan Hanım'ın öğrencisi duygularını anlatsın.
Ben Tüpraş İlkokulu 3D sınıfında okuyorum. Adım Koray. E-Twinning ilgili projeyi çok sevdim ben. Yani çok güzel bir proje. Yaparken eğlendim, öğrendim. Eğlenirken öğreniyorum yani.
Evet, teşekkür ediyoruz oğlum. Kutluyorum seni, yüreğine sağlık. Tüpraş'a gitmişken Pervin Hanım'la devam edelim o zaman. Gülcan Hanım'dan ses gelmeyince.
Tamam. Amine konuşacaktı bizden de. Amine tatlım, hazırsan sesini açıp projeyle ilgili kısaca düşüncelerini değerlendirmeni alabiliriz.
Tamam.
Sesim geliyor mu?
Evet tatlım, duyuyoruz.
Ben Tüpraş İlkokulu 3 A sınıfından Amine. Nereden Nereye projesinde Mimar Sinan, Aziz Sancar, Aşık Veysel, Sümeyye Boyacı ve Mozart gibi büyüklerimi yakından tanıma fırsatı buldum. Canva ve WordArt'la harika tasarımlar yaptık. Bu projede olmaktan çok mutlu oldum. Bütün öğretmenlerime çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Amine. Çok güzel anlattın duygularını.
Pervin Hanım, kimle devam edelim? Siz birini yönlendirin hemen.
Tamam, hemen Elif Hocam'ın öğrencisi devam edebiliriz.
Tamam.
Olur.
Gamze Nurcuğum, bize sen de duygu ve düşüncelerini anlatır mısın?
Merhaba, ben Yeni Yılı Fahri Korkut 2F sınıfından Gamze Nur. Ben Nereden Nereye eTwinning projesini çok seviyorum. Bir de Nereden Nereye eTwinning projesinde Sümeyye Boyacı, Mimar Sinan, Mozart, Aşık Veysel, Aziz Sancar gibi önemli insanları öğrendim. Bu yüzden çok mutluyum ve Nereden Nereye eTwinning projesini çok seviyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederiz Gamze Nurcuğum. Evet, ben de Salih Hocama vereyim.
Teşekkür ederim. Sümeyye'cim seni dinleyelim.
Merhaba, ben Sümeyye. Yeni Yılı Fahri Korutürk İlkokulu'nda 2D sınıfına gidiyorum. Nereden Nereye projesine katıldığım için çok mutluyum. Daha önce projeyle ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Ama bu sene birçok web aracını öğrendim. Öğrendiğim bilgiler derslerime artı değer sağladı. Hem eğlendim hem öğrendim. Ve çok mutlu oldum. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Diyorlar ya.
Ben de Resmi hocama yönlendireyim.
Evet. Tamam.
Evet, Fevzi, sesini aç oğlum.
Merhaba, ben Fevzi. Turgutlu Şehit Mustafa Alparslan İlkokulu 2B sınıfındayım. Öğretmenim Resmiye Ülger. Nereden Nereye projesi ile çok şey öğrendim. Web 2 araçlarını öğrenmek çok güzeldi. Farklı illerden arkadaşlarımla ve öğretmenlerle tanıştığım için mutluyum. Proje kahramanlarımız için duygu kartları hazırlamak çok güzeldi. Ben Sümeyye Boyacı için duygu kartı hazırladım. Onun azminden çok etkilendim.
Teşekkür ederiz. Ben de Hasan Hocama yönlendireyim.
Evet. Teşekkür ediyorum. Evet sevgili Güneş, mikrofonunu aç lütfen. Düşüncelerini bizimle paylaş bu projeyle ilgili. Evet sevgili Güneş.
Ben bu projede önemli insanları tanıdım. Ben bu insanları önceden bilmiyordum. Bu proje sayesinde öğrenmiş oldum.
Ve Nereden Nereye projesini çok sevdim.
Güzel. Peki sevgili Pınar mikrofonunu açsın. Evet sevgili Pınar, sen de duygularını bizimle paylaşırsan sevinirim.
Öğretmenim ben de Mozart, Aşık Veysel gibi önemli insanlardan Mimar Sinan'ın mesela tasarımlarını, Mozart'ın şarkılarını, bestelerini çok beğendim. Bunların önceden bilmiyordum bu bilgileri. O yüzden bu bilgilerden birçok şey çıkarak derslerime daha çok odaklanmamı sağladı bunlar.
Evet, teşekkür ediyorum sevgili Pınar. Atilla Hocam, sözü size bırakalım.
Tamam hocam, teşekkür ediyorum. Şimdi biz
Ben teşekkür ediyorum.
Ece'ye söz hakkı vereceğim ben. Ececiğim mikrofonunu aç.
Sesim geliyor mu öğretmenim?
Geliyor. Hazırsan sen de bize projeyle ilgili hissettiklerini, düşüncelerini anlat, paylaş arkadaşlarınla.
Merhabalar, ben Anadolu İlkokulu 2B sınıfından Melisa'cı. Ben projemiz sayesinde birçok kişiyi tanıdım. Mesela Aşık Veysel, Aziz Sancar, Mimar Sinan ve Sümeyye Boyacı gibi. Sümeyye Boyacı'nın iki kolunun olmadığı benim çok ilgimi çekti. Aşık Veysel bir sürü türkü yarattığını öğrendim.
Hı hı.
Bu kadar.
Sözlerin bittiyse tamam. Teşekkür ederiz Ececiğim sana.
Atilla Hocam, Aynur Hanım yok.
Var mı başka konuşmak isteyen?
Onun öğrencisi buradaysa Aynur Hanım'ın öğrencisiyle devam edelim.
Heh. Sanırım Irmak'la Mira burada ama kimi görevlendirdi bilmiyorum.
Nurşen Hocam, benim öğrencim de konuşmadı daha.
Evet biliyorum Aysun Hocam, sizinkine de söz hakkı vereceğiz. Sadece Aynur Hanım burada olmadığı için.
Hı hı.
Aynur Hocam bir yere girdi sanki.
Aynur Hanım'ın sınıfından kim konuşacaktı çocuklar? Mira, sen miydin o konuşmacı? Evet, sanırım beni duymuyor. Aysun Hocam, sizinle devam edelim.
Tamam. Müleykeciğim burada mısın hayatım?
Buradayım öğretmenim.
Kameranın sesini açarsan. Evet hayatım, seni de dinleyelim tatlım.
Öncelikle tekrardan merhaba. Ben Bursa Mustafa Dörtçelik İlkokulu 4. sınıfından Müleyke. Öğretmenim Aysun Ünal Çadak. Nereden Nereye projesinde olduğum için çok mutluyum. Bu proje sayesinde çeşitli programlarla çeşitli çeşitli etkinlikler hazırlayarak büyük katkı sağladım. Sınıfımızın da büyük katkı sağladığını düşünüyorum bu projenin. Sözlerimle anlatamıyorum yani. Çok güzel bir proje oldu. Teşekkür ediyorum herkese.
Ben de teşekkür ederim. Müleyke, bir de her gün bana sorduğun şu soruyu Nurşen öğretmenine de sorar mısın hayatım?
Nurşen öğretmenim, ne zaman <laughs> birlikte ders yapacağız?
Evet, bizim her gün ilk dersin sorusu bu Müleyke'nin.
Oo,
Çünkü artık sizi ikinci öğretmen olarak görüyor.
kurban olurum.
Buyur.
Ben çok güzel kazanımlar elde ettik. Bakın başka tanımadığımız bir yerde bir arkadaşımız, bir dostum, onun da harika öğrencileri öğrencim oldu. İnsan bazen düşündüğünde ekstra bir şeyler istemesine gerek yok. Müleyke, bu projeyi kapatalım, işlerimiz hafiflesin. Söz, bir gün öğretmenle konuk olalım, bir gün de siz bize konuk olun. Dostluğumuz, kardeşliğimiz projeyle, proje süresine dayalı değil. Hep uzaklara da taşıyalım. Benim öğrencilerimle güzel dost arkadaş olun. Bunların hepsini yapabiliriz. Söz, en kısa zamanda sözümü tutacağım.
Teşekkürler.
Müleyke'cim, umarım bir daha bu soruyu artık bana sormazsın. Müleyke çok istiyor Nurşen Hocam sizinle beraber çalışmayı. Çok seviyor sizi. O yüzden de bugün konuşmacı olarak özellikle o istedi. Ben soracağım Nurşen öğretmenime diye.
Ay, çok çok teşekkür ediyorum. Bu şeyi oluşturmamız çocuklarımızın adına çok kıymetli bir şey.
Ben teşekkür ederim.
Bazen eğitimde her şey yani matematikten iyi soru çözmek değil. Hiç bilmediği bir öğretmeni sevmek, hiç bilmediği arkadaşlarıyla dostluk kurmak, bunlar da bence çok kıymetli şeyler. Bu proje bize bunların hepsini gösterdi. O yüzden bir kere daha hem çocuklara hem sizlere teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Unuttuğumuz, konuşturmadığımız, duygularını almadığımız öğrencimiz kaldı mı?
Hocam ben bir şey söylemek istiyorum kapatmadan.
Tabii ki sesiniz geliyor Gülcan Hanım. Şimdi rahatça söyleyebilirsiniz.
Ben değiştirdim, evet, telefondan geliyordum, bilgisayardan girdim. Öncelikle teşekkürlerin en büyüğünü ben size etmek istiyorum. Evet, birlikte yaptık bu projeyi belki ama sizin emeğiniz hepimizden çok. Sen zaten insan olarak benim hayatımda çok büyük bir yere sahipsin ama bu projedeki emeğin hepimizin önünde. Sana çok teşekkür ediyorum. Tüm emeklerinden dolayı. Hani ben kurucu olabilirim ama ben senin ancak yaverin <laughs> olabilirim. Usta çırak ilişkisi gibi oldu bizim ilişkimiz. Her zaman benim hayatımda böyle yanımdaydın. Bu projede de çok destek olduğun için, herkesten çok çalıştığın için çok teşekkür ediyorum sana.
Ben ağlarım şimdi çünkü <laughs> ben vedaları çok sevmiyorum.
<laughs> Ağlama teyzeciğim.
Çok etkileniyorum ama ben webinar başlamadan 10 dakika önce öğrencim Asel'e dedim ki ne yapacaksın öğretmenim, ben şiir yazdım dedi. Sonra dedim ki ben de duygularımı bir şiirle dile getirmek istiyorum dedim. Çok hızlı ve kısaca bir tane projeyi, yapılan çalışmaları anlatan şiir yazdım. Onunla ben hoşça kal demek istiyorum. Hepinizin izniyle. Arkadan da fon müziği açacağım.
Öğretmenim, Mira konuşmacı değil ama iki
Aç aç. Yedi karanfil aç teyze.
İlla bizi ağlatacaksın yani.
sınıfını ve aile hocayı temsil etmek için konuşmak istiyor.
Oy bak işte şuradaki cümleyi duydum.
Ha.
Öğretmenim ben de tiyatro.
Bakın, bakın arkadaşlar, işte projenin en büyük kazanımı bu. Dedi ki benim kardeşim konuşmacı değil ama bizim sınıfını da temsil etmek istiyor. Mira, söz sende, seni dinliyoruz canım.
Nereden Nereye projesine katıldığım için çok mutluyum. Bu projede birçok başarılı kişinin hayatını öğrendim. Bir sürü etkinlik yaptık. Her şey için aslında ben size teşekkür ederim.
Mira, kocaman teşekkür ediyorum. Özgüvenin için, öğretmenine karşı sorumluluk hissedip ortaya atıldığın için ilkokul 2. sınıf öğrencisi. Yüreğine sağlık kızım, öpüyorum.
Bence
Burada çok güzel akrabalık ilişkileri vardı biliyor musunuz? Aynı sınıftan bir okuldan birkaç öğretmenin birlikte yer alması, kardeşleri, teyze yeğen, baba kız, bir sürü kavramlar iç içe girdi. Hep birlikteydik. Kocaman bir aile olduk. Kan bağı olmasa da büyük bir aile olduk. Biraz son noktayı öyle güzel bir kurdu ki ölsem de gam yemem. Çünkü eğitimde bazı şeylerin çok değerli olduğunu biliyorum. Onu da buradan göstermiş oldu. Yüreğine sağlık güzel kızım. Ben şiirle hoşça kal diyeceğim. Basıyorum fon müziğini de.
Öğretmenim bence proje bitmesin.
Evet. Laboratuvarda sabahlayan Aziz Sancar olduk. Bilgiye, bilime, deneye onunla dolduk. Van Gölü'ne kadırga, Edirne'ye cami olduk. Mimar Sinan'da muhteşem mimarlar olduk. Merhameti, sevgiyi, ışığı Veysel'le bulduk. Uzun ince bir yolda güvenle yolcu olduk. Mozart'ın müzik aşkında Türk marşına çok güzel besteler olduk. Sümeyye Boyacı'ya kol kanat olduk. Akvaryumdaki balıkları biz örnek aldık. Teknolojiyi, web araçlarını derslerde kullandık. Nereden nereye deyip büyük bir yol aldık. Elif, Aysun, Aynur, Saliha'ya, Pervin, Hasan, Resmiye Atilla'ya, kurucumuz Gülcan Nurşen Hoca'ya kocaman teşekkürler. Nereden nereye yolcularına. Hayatınız hep güzel insanlarla, güzel dostluklarla, güzel çalışmalarla, örnek insanlarla kesişsin. Hepinize minnettarım, saygıyla selamlıyorum, çocukları öpüyorum. Ve ben burada yürekten bitiyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzına sağlık.
Nurşen Hocam.
Öğretmenim çok güzel şiir yazmışsınız.
Ağzına sağlık, emeğine sağlık.
Çok güzel oldu
Çok güzel olmuş.
Nurşen Hocam bayağı cevher varmış sende.
şiiriniz.
İyi şiir yazıyorsun. <laughs>
Oo,
Dolu dolu
Yani ben işte
Hocam da ne
dinledim Nurşen Hocam.
duyguyu katınca ve öğrencilerim de benden etkilendi.
spontan yazar hem de.
Bak Asel'in okuduğu şiir son 10 dakikada yazılmış bir şiirdir.
Evet, hemen az önce yazdı.
Çocukların da şiir yazmayı çok seviyor.
Biraz önce yazdı. Ben de şaşırdım. Dersten teneffüse çıktım.
Biliyorum.
Dedim ki bitti mi?
Evet.
Bitti baba okuyayım dedi. Oku dedim. Bu şimdi mi çıktı dedim. Şimdi çıktı dedi. Vallahi ben de kızımı tebrik ediyorum.
Evet, evet.
Yan odadan tebrikler kızıma.
Evet, evet. <laughs>
Vallahi doğru. Baba kızlar, teyze yeğenler, kardeş öğrenciler, çok yakın arkadaşlar. Hakikaten güzel bir proje oldu.
Evet.
Arkadaşlar dostluğumuz hiç bitmesin. Sevgili çocuklar, aileleriniz de yanınızdaysa ekrana bir gelsinler. Onların da görüntülü olarak teşekkür edelim. Kapatalım ama lütfen bizi, projemizi, size öğrettiklerimizi hiç unutmayın. Unutursanız asıl her şeyi unutmuş olursunuz. Aileleriniz oradaysa bir gelsin el sallayıp.
Öğretmenim benim babam burada, gelmesine gerek yok.
Hatta bir
Ben buradayım. Annesi arını uyutuyor muhtemelen zaten.
yok, sıkıntı yok Eser'cim, sıkıntı yok.
Evet, anneleriniz yanınızdaysa çağırın çocuklar.
Başka.
Anneleriniz de gelsin ekrana.
Evet. Bir velimiz duygusunu paylaş.
Öğretmenim keşke zamanı geri sarabilsek. O zaman istediğimiz zaman bu proje de olur.
Hocam benim kameram açılmadığı için gelemiyorlar.
Tamam. Çocuklar hiç sıkıntı değil. Uygun olan, şartları uygun olanlar. Duygusunu paylaşmak isteyen bir velimiz varsa da onu da dinleriz. Çünkü kıymetli velilerimiz. Biz öğretmenler bir şey yapmak istesek de çocuklarımız çok hevesli olsa da bütün yükü siz çektiniz. Siz olmadan biz hiçbir şey yapamazdık. O yüzden Bursa'dan Elazığ'a, Elazığ'dan Adana'ya, Adana'dan Kocaeli'ne yer almış bütün velilerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Lütfen çocuklarınızın hayatından bilimi, çalışmayı, disiplini uzak tutmayın. Pes ettiklerinde geri dönüp baksınlar nereden nereye yol aldık. Hayat öğretileri bu olsun. Bizim ülkemizin güzel insanlara ihtiyaçları var. Onları yetiştiren güzel anneler. Ne olur ülkemizin bu güzel insanlarla tanışmasını siz sağlayın. Düştüklerinde siz tutun çocuklarınızı yukarı çıkarın. Onlar çok küçük. Pes edebilirler, maymun iştahlı olabilirler ama siz müsaade etmeyin. Bizim ülkemizin geleceği sizlerin ve bizlerin elinde. Birlikte çalışırsak çok güzel yol alırız. Duygusunu ifade etmek velimiz varsa ben göremesem de öğretmenim konuşmak istiyorum desin. Hemen ona söz verelim. Evet, sanırım <laughs> gelmiyor arkadan.
Düşüncelerini, duygularını söylemek isteyen velimiz varsa alabiliriz.
Hiç önemli değil nereden olduğu, kimin velisi olduğu. Selda Hanım.
Hocam merhaba.
Benim velim dış.
Öğretmenim benim annem konuşmak öğretmenim.
Sesim geliyor mu acaba?
Benim annem konuşmak istiyor.
Konuşmak istiyorsa konuşsun hemen.
Evet, konuşmak isteyene söz verebiliriz.
Hı. Hocam bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Kızlarımla beraber çok eğlendik biz. Hem de yani etkinlik için çok iyi oldu. Yani kızlarım üçü de hep evde. Bizim için bu pandemi dönemi çok güzel geçti yani onlarla beraber. Hem eğlendik, hem yaptık, hem bozduk. Güzel bir vakit geçirdik yani.
Teşekkür ediyoruz biz de destekleriniz için.
Çok, evet, gerçekten teşekkür ediyoruz. İki kızın annesi,
Geliyor mu sesimiz hocam? Biliyorum da şu an.
duyuyorum, evet duyduk sizi. Zümra'nın annesisiniz sanırım Yeni Yalı'dan.
Evet. Evet.
Evet.
Evet, konuşmak isteyen, eklemek isteyen birileri varsa Zoom kapanmadan onun da duygularını alabiliriz.
Nurşen Hocam, ben sadece çok teşekkür etmek istiyorum izninizle.
Evet, iki Twinner'ın annesi Selda Hanım, sizi dinliyoruz.
Ya hocam, benim çocuklarıma çok artısı olduğunu düşünüyorum ben. Hani az önceki bayan arkadaşımızın dediği gibi de bazen kızdık, bazen sinirlendik ama en çok kahkaha attık biz şahsen. Baba, anne, çocuklar olarak. Bazen işin içinden çıkamadık, size döndük. Ama ben çocuklarıma artısı olduğu için gerçekten özgüven açısından özellikle size, sonra da diğer öğretmenlerimize çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, var olun. Sizlerin, hepimizin bu bir sadece ayağı gibi, bir ayak eksik olduğu zaman gerisi de gelmiyor. Çok sağ olun. Evet çocuklar, kapatmak zorundayız.
Hayır öğretmenim, kapatmayalım.
Herkes bir el sallasın, bir kalplerimizi atalım.
Kapatmayalım mı? Kalp bırakın, el sallayın.
Hadi birer kalp bırakın o zaman.
Sonra bir ekran görüntüsü alalım.
Çok güzel hatıralarımız var, kayıtlarınız var.
Hayatınızdan bir eksik etmeyin lütfen. Evet, ben de şöyle kalp koyuyorum.
Kalplerimizi atalım bence. Sonra bir fotoğraf çekilelim, hoşça kalın diyelim. Bakalım kalplerimiz neredeymiş.
Hocam görüşürüz.
Evet, ekran görüşürüz.
Hocam görüşürüz.
Yolunuz açık olsun. Başka illerden yolu Kocaeli'nden geçecek olan çocuklar, burada bir kapımız var. 7/24 ne zaman isterseniz hepinizi bekleriz, tanışırız. Yüz yüze de çok mutlu oluruz. Sadece anılarda kalmayalım, olur mu?
Olur öğretmenim.
<laughs> Çok güzel.
Olur.
Müleyke kesinlikle.
Olur.
<laughs>
Ben yüz yüze tanışacağım Müleyke'yle.
Müleyke seni tanıştıracağım Nurşen öğretmeninle. Söz.
Evet, evet, tanışacağız. Öğrencilerimle tanıştıracağım. Öğrencilerimiz 5 olsa bile bağlarımızı koparmayacağız hiçbir zaman. Onların başarılarıyla duyacağız.
Öğretmenim bitmesin.
Bir gün onları da proje kahramanımız yapacağız. İnşallah çok büyük işler yapacaklar.
Öğretmenim bitmesi olmaz mı?
Evet, çıkıyor herkes.
Olmuyor Seyitçim maalesef. Bitmek zorunda tatlım.
Evet.
Seyit çok üzülüyor bitiyor diye.
Buradan ismi...
Bitmese olmaz mı günlerdir?
Evet.
Ortaokulda devam edemiyor muyuz onun şeyinde? Maalesef kuzum.
Keşke bitmese.
Aynen öyle. İsim görüyorum Yiğit Efe'ye, Zehra'ya, Hümeyra'ya, Melis'e, Pınar'a, Seyit'e, Zeynep'e, Cemre'ye, Seyit Yusuf'a, Zeynep Hafsa'ya, Cemre'ye, Amine'ye, Asel'e, Azra'ya, Ecem'e, Rüzgar'a, Yaman'a, Egemen'e, Ela'ya, Eslem'e, Fevzi'ye, Gamze'ye, Güneş'e, Hatice'ye, Mehmet Kerem'e, Müleyke'ye, Nazlı'ya, Oğuzhan'a, Sümeyye'ye, Talha'ya, Zeynep'e, öbür Zeynep'e, Yeni Yalı'daki Zeynep'e, Zümra'ya, Orçun'a, Kocaman öpücükler gönderiyorum.
Keşke bitmese evetçim.
Hoşça kalın çocuklar.
Çok teşekkür ederiz çocuklar.
Hoşçakalın çocuklar.
Hoşça kalın.